Arkadaşlar herkese günaydın. Tabii bunu ne zaman izliyorsunuz bilemem ama biz otelimize kaldık. Yani Karadağ'a günübirlik gezdik sayılır. Yani Karadağ'da konaklamadık. Karadağ'dan yani o gün Karadağ'a geçtik. O gün Karadağ'dan çıktık. Yani bunun da nedeni büyük ihtimal Karadağ'da oteller falan çok pahalı olduğu için. Şu an Arnavutluğa geçtik. İşkodra'dayız. Burada bir otelde kalıyoruz. Bu otelde fena değil, güzel. Ve benim burada ufak da olsa bir balkonum vardı. Bir sabah dedim bir çıkayım. Şu an kendimi şeyde hissediyorum. Of, ne kadar araba geçti ya. Kamyon geçti. Köyde hissediyorum. <laughs> Havası da öyle zaten. Dağ, bayır, toprak. Güzel. Ufak buraya da bir oda turu yapalım. Şöyle yani tek kişilik oda veriyorlar ama iki kişilik yatak var. Ben anlamıyorum. Böyle yine valizimi hazırladım. Şu yağmurluğumu alacağım. Neyse fena değil burası da işte. Şurada yine bir tuvalet banyomuz var. Bu şekilde. Böyle genel olarak bu odada güzel yani. Hoşuma gitti. Öyle. Ya Karadağ'a da genel izlenim yorum yapacak olursam manzaraya karşı konuşayım birazcık. Güzeldi dedikleri kadar da güzel sayılır da ama biz turla geldik. Yani hızlı hızlı gezmemiz lazım. Yani bize veriyorlar 2 saat serbest zaman gezin. Biz gezecek miyiz, yemek mi yiyeceğiz belli değil. Hani hadi şurayı da görelim, hadi burayı da görelim diye diye. Mesela o Budva'daki o balerin var ya, o heykeli. Mesela bize turdaki rehberimiz dedi ki yani boş verin diyor, gitmeyin diyor, gereksiz bir şey. Çünkü hani yani işte influencerların, youtuberların abarttığı bir şey. Ama olsun abi, sen söyle biz gidelim. Bizim ekipte de sadece ben ve kızlar gittik yani. Onun dışında da giden var mıdır bilmiyorum. Biz yine de gittik gördük yani. Olsa fotoğraf çektik yani.
Arkadaşlar şu an otelden çıktık. Şu an Tiran'da bir marketteyiz.
Burası.
Şu an hani bizi bir bıraktılar, serbest zamanımız var bir 2 saat.
Ama yanlış yerde geziyoruz.
Evet. Bir alışveriş merkezinin içinde bir alt katta bir market. Bayağı da büyük. Hani bir atıştırmalıklara bakacağız. Sonra meydana geleceğiz. Birazcık tarihi hakkında bize rehberimiz bilgi verdi. Onlardan da biraz bahsedeceğim. Bu arada Tiran'da lek geçiyor arkadaşlar. 1 Euro'da 100 lek miydi? Hemen hemen 98 lek falan dedi. Yani atıyorum 900 lek 9 euro dedi değil mi?
Ben de
Yani böyle 1 euro 100 lek gibi düşünebilirsiniz. Yani bir sıfır atın bir şey gördüğünüzde gibi. Değil mi? Yanlış söylemiş olmam.
Yani ben çikolata bulamıyorum. Çikolata.
Biraz bakın cips var 239 lek diyor. 130 gram. Bakın şurada Kinder'in bir şeyi var. 549 lek. Yani şurada kruvasan var paketle. 339 lek. Aa, yulaf. Yulaf da 289 lek. Sütler var arkadaşlar. 265 lek diyor. 329. 319. Böyle meydanda görüşürüz. Arkadaşlar Toptani diye bir AVM'ye girdik. Şimdi çıktık. Tiran sokaklarındayız. Birazcık daha diğer Balkan ülkelerine nazaran gelişmiş geldi. Tabii diğerlerinin bu kadar merkezine gitmedik. Ama burası fena sayılmaz. Çok da görülecek bir şey yok bence ama geldik, gördük. Dediğim gibi bu Arnavutluğun da bir tık tarihini İskender Bey'in önünde anlatmak istiyorum. Yani öğrendiklerimizi. Şu anlık böyle. Yürüyoruz. Arkadaşlar bir de Tiran birazcık daha zengin bir memleket. Gördüğünüz gibi bir G açmış. Geldiğimden beri ilk defa lüks araba görüyorum şu an. Şurada bir, bu ne ya, Lamborghini'ye benziyor Uruslar ama. Ama emin değilim. Ay sanki bizi alacak <laughs> gibi durdu önümüzde. Gelin. Dikkat edin. Bir etkilendik aynen. Bir önümüzde durdu, bizi alacak zannettik. Aha benim de Citroen C4'üm bunda. <laughs> Ama şöyle bir düşünsenize.
Bir de utanmadan, bir de şeye çok gıcık oldum. Utanmadan ne biçim bir de Fatih Sultan Mehmet ağlayarak İstanbul'a gitti.
Ha evet.
Kardeş Fatih Sultan Mehmet ağlar mısın? Seni ağlatır o adam biliyor musun? Çok gıcık oldum.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim ama.
Abartma seviyem
Şöyle bir düşünün,
Yani Fatih'in de
resmen.
ben de
kıllanıp tekrar geri gelmesi çok.
hani ben de gıcık oldum ama şöyle düşünün.
Hissetmiş adam.
Ülkenize geliyor. Yabancı olduğunu düşün. Osmanlı geliyor. Ülkeni fethediyor. Ve sen o dönemin padişahının oğlusun. Ve Osmanlı geliyor, seni onların elinden alıyor. Hemen hemen şey diyor. Artık sen bizim oğlumuzsun.
Değil mi? Çok zor bir sistem
Ve
Ama devşirme diyorsun değil mi?
yani.
evet, devşirme ediyorum.
Ama devşirme sisteminde anne rızası alınmadan çocukları almazlar. Annenin
Tamam işte ama ne dedi rehberde?
Ama annenin neden ya ölüm?
Ya ölün ya da bunu seçmemiz lazım diyor ya.
Ya öleceksin ya da devşirme olarak gideceksin Osmanlı'ya.
Ha şey diyorsunuz siz.
Öyle bir şey yok.
Göç etme projesi diyorsunuz.
Hayır, devşirme.
Devşirmeyi diyoruz. Ya devşirileceksin ya da öleceksin.
Göç etme ne alaka?
Sen hangisini seçerdin?
Devşirme. <laughs>
Yani ama hayır, bunca zaman onların içinde yaşayıp bu kadar kinini diri getirse.
İşte bu kadar kinini tutmuş yani.
Kesin Akrep Burcu. Kesin.
Aynen. Kesin kinini bir güzel tutmuş.
Ya da şey.
Buradan mı parkın içinden geçeceğiz? Gelin karşıdan geçelim.
Ben İskender'in burcuna bakacağım lütfen.
Allah seni bulabilirsem bak.
Hayır.
Ama bu arada ben o kadar da meşhur olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yine de Arnavut olsam ben de çok cool bulurdum bu adamı. Düşünsene ya, Fatih gelmiş alamamış, Fatih gelmiş alamamış.
Ya düşünsene Evet. Kaç kere gelmiş.
Efsane yani.
Ve şöyle de bir şey var.
Ama abartmalarına güldüm.
Mesela sen öyle olsan ben de kinimi tutarım. Sonra Osmanlı'ya gelir. Aynı adamın yaptığını yapardım bu arada. Kendi milletime. Ben şey derdim. Ha, ben yalandan Hristiyan oldum, artık Müslümanım. <laughs>
Ama bunu yapabilmek de zordur yani.
Bunu yapabilmek de zordur.
Çünkü sana sürekli
Ama işte biz de koynumuzda yılan beslemişiz diyeceğim. Ama sen devşirdiğin bir insana da bu kadar güvenmemen gerektiğini öğrenmişsindir.
Bence orada bir dakika. Orada bir şey atladılar, ben size söyleyeyim. Ne oldu biliyor musunuz? İşin aslı kesin böyle bir olay yaşamış olabilir. <laughs> Bence o bir kıza aşık oldu. Bizimkiler vermedi. Sen devşirmesin diye eziklediler adamı. Sonra adam da iyice düşman oldu.
vallahi kimse eziklemiyorlar. O kadar çok damat var ki devşirme.
Artık.
Hayır, dalga geçiyorum.
Yani. Heh, geldik de önüne zaten.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi?
Arkadaşlar İskender Bey'in önüne geldik. Azıcık çeker misin?
Hı hı.
Zaten ben resmini de çektim. Ayrı keser koyarım. Gel, gel hem yürüyelim birazcık hem ben anlatacağım. Arkadaşlar İskender Bey böyle Osmanlı böyle Arnavutluğu birazcık işgal ediyor. Alıyor da. Ondan sonra devşirme diye bir sistem varmış. Yani o anın imparatorluğunda kim varsa onun oğlunu, onun şehzadesini alıyor Osmanlı ve kendi adamı yapmaya çalışıyor. Bu da onlardan biri de bu İskender. Bu İskender adını da bize geldikten sonra biz veriyoruz zaten.
Başka bir isim var aynı.
Sonra din tutmuş, herkese ben Müslümanım demiş. Her şeyi de öğrenmiş Osmanlı ile ilgili tüm savaş taktiklerini, savaşa giderlerse nasıl bir taktik uyguladıklarını, ne yediklerini, nereden su içtiklerini vesaire vesaire öğreniyor. Ama mesela yer oluyor, Arnavutluk'ta böyle bir kalkınma, bir ayaklanma oluyor. Buna gönderiyorlar, bir bastırıyor. Bir Arnavut'ta ayaklanma oluyor, bu gidiyor bir bastırıyor. Ama işte en son gidişinde bastırmıyor. Arnavutluklara diyor ki ben bu Osmanlı'yı kandırıyorum. Ben sizin yanınızdayım, ben bir Arnavut'um. Ben hani hiç daha Müslüman olmadım. Hani onları kandırdım, ben aslında Hristiyanım diyor ve ayaklandırmayı alevlendiriyor. İşte o zaman da Osmanlı'nın başında kim var? İkinci Murat var değil mi? Evet, Fatih Sultan Mehmet'in babası.
Aynen. Aynen.
O dönemde ayaklandırmayı bastırmaya çalışıyorlar ama bastıramıyorlar.
O sıra işte 2. Murat ölüyor ve Fatih Sultan Mehmet Paşa geliyor. Ama çok da o Arnavut ayaklanmasıyla çok da ilgilenmiyor.
İstanbul'un fethi falan.
İstanbul'u fethediyor.
Evet.
İstanbul'u fethettikten sonra tabii ki fethedene kadar da bir sürü yıl geçiyor ve bu gördüğünüz şahıs da daha da kendini geliştiriyor. Daha da büyük bir ordu kuruyor resmen kendine. Fatih Sultan Mehmet o an diyor ki hani Balkanları fethedemiyoruz, Balkanlara açılamıyoruz, Avrupa'ya açılamıyoruz. Şu İskender'i bir halledelim diyor. Bir ordu gönderiyor. 100 binlik bir ordu gönderiyor. 100 bin kişi. Ama aynen Balaban Bey var başında da.
Balaban Beyli.
O da yani ordunun başındaki en iyi komutanlardan birisi.
Hı hı. Amadan.
Önce bir 100 bin kişi gönderiyor.
Kendi de geliyor.
O 100 bini gönderdiğinde kendisi yok. Ve İskender'in ordusu da 30 bin kişi. İskender de o 30 bin kişiyle 100 bin kişilik Osmanlı İmparatorluğu'nu kazanınca kendi günlüğüne yalandan şey yazıyor. İşte Fatih Sultan Mehmet de savaştaydı. Onlar 250 bin kişiydik. Biz 30 bindik de birazcık da yalandan günlüğüne bir şeyler yazıyor, abartıyor.
Abartıyor.
Ve öyle bitiyor. Bununla Fatih Sultan Mehmet artık duyuyor duymuyor bilmiyoruz. Artık Fatih Sultan Mehmet'in de canı sıkılıyor. Artık kendisi gidiyor savaşa. Yine bir ordusunu topluyor, gidiyor. İşte oraya oraya hani fethederek gidiyorlar. Sonra tam işte her şey hemen hemen alınmaya yakın Fatih Sultan Mehmet geri dönüyor. O Balaban mıydı? Onu bırakıyor. Artık az kaldı. Zaten o da çok iyi bir komutan. Sen hallet. Fatih Sultan Mehmet geri dönerken tam yolun yarısında Balaban'ın öldüğü haberi geliyor. O da öyle bir kalıyor. Öyleydi böyleydi. Yani adam yaşayana kadar ülkesini resmen fethettirmemiş. Ne zaman ölmüştü?
Ya hatırlamıyorum ama Fatih Sultan Mehmet yaşarken ölüyor.
İşte aynen Fatih Sultan Mehmet yaşarken ölüyor.
Sıtmadan ölüyor, savaşta ölmüyor.
Aynen sıtmadan böyle savaştan savaşa koşarken. Yani o yüzden Arnavutlar bu adamı çok seviyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda böyle 25 yıl geriye atıyor.
Kurucusu olarak görüyorlar.
Çünkü bunun yüzünden Balkanlar açılamıyor, Avrupa'ya açılamıyor.
Hı.
Onun için yani Arnavutlar için önemli. Özellikle şu anki hala bayrağında da onun simgesi var. Yani aslında bizim şu an Arnavut bayrağını birazcık nefret ediyor olmamız lazım. Çünkü bu adam yüzünden 20-25 yıl bizi geriye attı. Sonradan işte bu öldükten sonra Fatih Sultan Mehmet işte Saraybosna'dır, Sırplardır. Daha da açılıyor. Sonra da zaten olaylar oluyor yani o kadar da değil. Ama gördüğünüz şu adam bizi bayağı bir geriye götürüyor. Arkadaşlar dedikleri kafeye geldik. Ya bir son günde bir yerde ünlü bir triliçeci var. Bana iş yerinde çok muhakkak söylediler.
Kosova'da mı var?
En son gittiğimiz yer neresi? Priştine. Orada. Şimdi arkadaşlar triliçe de çok uygun bence. 330 lek. Kameram odaklamıyor yalnız.
Tadına bak.
Neyse. Genel olarak fiyatlar da çok uygun. Yani bir sandviç 280 lek, yani 2.80 euro diye düşünebilirsiniz. Şurada bir sandviç var. Kameram odaklamıyor ya.
Niye öyle oldu?
Neyse arkadaşlar, kamera odaklamadı ama fiyatlar çok uygun. Yani bir sandviç 280 lek. Yani 3 euroya yakın. Yani dünkü o Karadağ'dan, Montenegro'dan sonra buralar yani şu an bir ucuz geldi.
Cennet.
Cennet. Americano'yu da hiç sormadık ne kadar olduğunu da çok da bir şey değildir.
Ya ben 1-2 falan bekliyorum yani.
Aynen, aynen. Çok bir şey değildir. Ya benim bir kahve içmem lazım. Benim aşırı başım ağrıyor. Ya kahve içmemezlikten ya da aslında kahve içiyorum ama oteldeki kahveler o kadar 2 gündür çok kötü. Ya içemiyorum. Onun dışında tabii ki bir yorgunluk var. Hani ben bu koşuşturmaya alışkın değilim. Ben muhasebeciyim arkadaşlar. Ben oturduğum <laughs> yerden çalışan insanım yani. Biraz o beni çok yordu. Yerimi yadırgıyorum siz. Yani bazı zaman her gün otel değiştirmek de, her gün valiz açıp kapatmak da çok zor. Hani bu tarz şey var. Siz de hani Balkan turu yapmak istiyorsunuz böyle 7 gece 8 gün.
Bir de şey, bazen yollar çok uzun ya, o da.
Yollar bir de düz de değil. Sürekli Karadeniz'in yollarını belki birçoğunuz biliyordur. Yani dağa tırmanıyorsun sürekli. Burada da aynı şekilde zigzaklı şekilde dağa inip çıkıyorsunuz. O da öyle yani 80 kilometrelik yolu normalde düz bir saatte gidersin.
Aynen.
1-1,5 saatte. Burada oluyor 3-4 saat. Bir de sınırlardan da geçiyorsunuz. O insanı biraz yoruyor ama bu zamanları bir daha ne zaman bulabiliriz yani. Bence de güzel yani. Ben şeyde yapmıyorum. Gelsin trileçelerimiz, yorumlamak için geri geliyoruz. Arkadaşlar trileçelerimiz geldi. Ben bir tane de Americano söyledim. Umarım güzeldir. Şimdi bir tadalım.
Heyecanlandım.
Ufak kaldırabilirsem. Bayağı porsiyonları büyük bu arada. Güzel. Bayağı güzel. Hani Türkiye'de de böyle çok iyi yapan bir yer bulursanız bu tadı hemen hemen yakalarsınız büyük ihtimal. Ama bence çok başarılı. Bayağı güzel. Ben bayağı beğendim. Bence de. Bir kahvesinin tadına da bakalım. Gerçekten kahve sorunu da birazcık yaşadım açıkçası burada. Tamam, kahvesi güzel. Şu an adam akıllı bir kahve içeceğim için çok mutluyum. Ve tatlı da güzel olacak. Siz de çekmemi ister misiniz? Tamam. Arkadaşlar böyle. Kahvem. Şu an keyfim yerine geldi.
Güzel.
Arkadaşlar tatlımızı yedik. Kalktık. Şimdi buluşma yerine gidiyoruz. Ya Tiran gezimiz bu kadardı zaten. Çok da ne yapılabilir? Karşıya geçmeyeceğiz burada değil mi direkt?
Ya özellikle havası güzel olduğu için benim hoşuma gitti. Birazcık şehri özlemişim yani. İstanbul <laughs> alışkanlığından mıdır nedir bilmiyorum. Onun dışında güzel bir şehir. Hatta ben bir tık da Gürcistan'a da benzettim. Gürcistan'ın o merkezindeki yerlerine. Böyle. Biz şimdi yine tekrardan yola çıkacağız. Ya Tiran'da bir 3 saat falan durduk diyebiliriz.
14. yüzyılında Avrupa'ya bir hastalık geliyor. Kara veba.
İspanya'ya mıydı?
Yaşayan 12 bin kişi, bu evde yaşayan yok. Müze.
Tamam. Ha pardon, müze.
Gidiyor.
İnan bize çok pahalı gibi geliyor.
Evet, öyle hissediyorum. Ve almak istiyorum ama.
Arkadaşlar 4 saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra şu an Ohrid'deyiz. Hava birazcık karardı. Şu an saat 6'ya yaklaşıyor. 2 saatte serbest zamanımız olacak. Şu an Ohrid Gölü'nün hemen üstündeki çarşı dediğimiz yerdeyiz. Bayağı karışık bir <laughs> aktarımı var.
Labirent gibi.
Ve hani her yerde yine cami, her yerde yine kilise görebiliyorsunuz. Ya gerçekten Balkanlar ne olacağı belli <laughs> olmayan bir yer olmuş yani. Güzel. Şu an çarşı da güzel. Bir incilere bakacağız. Onun dışında bir göle gitmek istiyoruz ama.
Gelmiyor ki, biz yardırıyoruz sadece.
Yolu biz biliyoruz.
Evet ya. Arkadaşlar şu an yani turun en başındaki bizi sanki biz çok biliyoruz ama çok yavaş yürüyorlar. Buradan denk gelir de turdakiler videomu izlerse.
Çok yavaşsınız.
<laughs> Çok yavaşsınız, kusura bakmayın ama. Yani hava karardı. Gölün yanına gidemedik. Fotoğraf çekemedik yani. Neyse olmadı, yarın tekrar geliriz. Yapacak bir şeyimiz yok.
Nasıl geleceğiz? Yarın geldiğimizde de karanlık olacak.
Sinirlendim.
Yarın direkt hemen o kiliseye mi götürecekler?
Evet.
Ha.
Kilise ve kiliseyle manastır arasında da şey var. Biraz vakit varmış, 2 saat falan.
Durun azıcık bekleyelim.
Bak bizim bayrağı görüyor musun?
Abla, diyordum ki bu videoyu YouTube'da bu turdan sonra izleyecek kişilere sesleniyorum. Çok yavaşsınız. <laughs>
Abi gitti ama abi nereye gitti? He. Cami var, cami varsa burada bir yerdedir herhalde Müslümanlar.
Evet. Ama Ohrid genel olarak da güzel, beğendim.
Ben bir yerde 2 euro, 2 euro.
Birazcık bizim oralarda çok benziyor.
Aa, daha ucuz. 1,5'tan da az. Burada alalım ama unutmayalım.
Safranbolu evlerine benziyor.
Ben yemeği yine sona atalım diye düşünüyorum.
Arkadaşlar böyle bir meydana geldik. Şurada da ileride de Bayıkı var. Burası zaten Türk mahallesi olarak geçiyormuş. Burada Türk çayını bile çok iyi bulabilirsiniz. Tüm Türk yemeklerini, dönerinden kebabını, her şeyini. Şurada bir çınar ağacı var. Yani bu meydanı Türk mahallesi diye adlandırmışlar. Bu şekilde. Arkadaşlar birazcık daha hava karardı. Ve biz hala göle gidemedik. Bir gruptan kopamadık.
Yalnız bizim koştura koştura geziyor olmamız çok komik.
Çünkü ne yapalım, zaman kalmadı.
Millet bize ne oldu diye bakıyor etrafında.
Manyaklar ne yapıyor ki? Kavgaya gider gibi gidiyoruz.
Artık ben Evet.
Hadi koş, koş, seni koşarak çekeceğim. Koş kız koş. <laughs> Hadi hadi koş.
Hayır saçmalama.
<laughs> Ya çok komik olurdu. Bir tane şey var biliyor musun?
Hayır.
Dur dur beni dinle.
Ohrid'in ortasında koşuyoruz.
Hayır beni dinle. Bir tane bir şey var biliyor musunuz? Şey bu olimpiyatlarda koşu yarışları oluyor işte biliyorsun.
Hı.
Orada kameraman koşanları geçiyor, tamam mı?
Yeri çekme, beni çek. Ha evet.
<laughs> Şu an onu yapacaktık ya. <laughs>
Hayır, şu an Ohrid'in ortasında koşamam.
Ben koşardım ama neyse.
Rezillik. Aslında koşarım da.
Hayatım rezillik diye bir şey yoktur. Bunu sakın unutma.
Zaten buradakileri oluyor.
Hava kararmış. Şey olmuş. Şimdi Ohrid Gölü'ne doğru gidiyoruz. UNESCO içine de giren bir gölden bahsediyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle bir detay daha vereyim. Bu Ohrid'de 10 tane cami varmış bu arada.
Tutuyormuş, telefon tutacak sandım ya.
Şurada da haç tutan bir heykel var. Yalnız gökyüzü çok iyi. Evet arkadaşlar. Ohrid Gölü'ndeyiz. Hava bir tık serin ama öyle üşümüyorsunuz. Güzel. Yani hava hemen hemen de karardığı için sokak lambaları yanmaya başladı tabii ki. Şurada arkada Osmanlı evlerini görüyorsunuz. Şurada bir heykel. Çok güzel ve Yer şurada Makedon bayrağı. Şurada da haç tutan bir adam heykeli görüyorsunuz. Dediğim gibi gerçekten din olarak çok karışık bir memleket. Genel olarak Balkanlar için konuşuyorum. Ama farklı bir kültür, farklı bir yer. Yani genel yorumumu da ben sona saklamak istiyorum. Böyle genel yorumumu tüm her yeri gezince. Şu an bu şekilde.
Karadeniz'de bile vs attırılır.
Evet arkadaşlar, Ohrid geceleri diyebiliriz şu an. Güzel bir sokak yapmışlar yalnız. Arkada Osmanlı evleri. Bakın şurada Porta diye bir restoran var. Şurada menü fiyatlarına bakalım mı? Menü var önde. Hem arkadaşlar size de göstermiş olalım. Burada hemen denizin karşısında Porta diye bir yer var. Japonlar azıcık çekilin.
一个是3000，一个4000。
Evet arkadaşlar. Gölden ileri doğru yürümeye devam ediyoruz. Gölün kenarındaki restoranlar. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Karadağ'dan daha ucuz.
Oradan daha ucuz ama TL'ye çevirince 5000 lira falan yapıyor. Bir
Şurada bakın 3 tanesi 5 euroymuş magnetlerin. 3 kişiyiz.
Azalmıyor ki.
Şöyle restoranlar var. Burada da 50 cc motorlar ünlü. Ama gerçekten böyle bir yerde yaşasan motor gerekli yani. Arkadaşlar bir restorana geldim. Yani kızlardan ayrıldım. Çünkü onlar böyle bir Türk restoranında yemek yemek istediler. Ama ben yemek istemedim. Zaten Türkiye'den geldik. Yani balık sevmiyorum. O yüzden balık yemeyeceğim. Bir de gölün kenarındaki restoranlarda da balık gerçekten çok pahalı. Hani balık sevseydim gerçekten verir ve yerdim. Ama şimdi birazcık daha gölün karşısında bir restorana oturdum. Yani zaten ortam güzel. Ortam içmesinde yani. Kızlar gitti ama tek başımayım. Birazdan da yemeğim gelecek. Bu arada kola söyleyecektim, tamam mı? Kola 3.3 euroydu. Bu şu anki söylediğim bir adı 3.2 euro. Yani ben başka hiçbir şey söylemiyorum. Birazdan yemeğim de gelsin, onu da çekerim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz de geldi. Mekan da tam meydanda. Biraz fazla bekledik. Ama daha yeni yaptıkları için bayağı da sıcak. Ve bence fazla fazla da koyuyorlar. Yani ben her gittiğim yerde yemeği yediğimde porsiyonları çok büyük oluyor. Tadı çok iyi. Tavuklu wrap aldım sayılır. Sayılır değil, ondan aldım yani. Arkadaşlar yemeğimi yedim. Hava da bayağı karardı. Bu arada şunu atlamadan geçeyim.
Ohrid'in bir de incileri meşhur. Mesela bir de buradakiler kendilerine o Ohrid, yani o D'yi söylemiyorlar. Ohri, Ohriliyiz diyorlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. Ohri incileri meşhur. Bize buraya önerdiler. Kame diye. Hem de buradaki hanımefendi Türkçe biliyor. Zaten şurada kocaman Türkçe konuşulur yazmış. Çok yardımcı oluyor bu arada. İnciler güzel, almak isteyen olursa yani buradan alabilir ve sertifikalı veriyorlar. Da her yerde de var ama bence buradaki hanımefendi indirimde yapıyor bayağı. Ya bayağı dedim yani bir 5 euro falan. Hani size de yardımcı olur seçmenizde, bayağı seçenek de var. Güzel yani, almak isterseniz diye söylemek istedim. Büyük ihtimal şimdi de zaten bir 10 dakika falan kaldı buluşma yerine. Herkes buluşur. Yine otobüslere biner. Otellere dağılırız. Bu kalacağımız otelde bu sefer 2 gün konaklayacağız. Bakalım. Yarın da yine Ohrid'deyiz. Bu sefer Stephen Kilisesi mi ne? Oraya gezeceğiz. Bakalım.
Tutamıyorum. Hadi gel kapat.
Arkadaşlar, otelde balkon var diye yemin ediyorum bu soğukta. Gösterebilirim seni değil mi? Kapalısın şu an. Merve'nin hal ve hareket. Bana bakın.
Kaçma. Kameraya karşı.
Şu an ben kendime döndürdüm. Benim üstümdeki montu görüyorsunuz. Sırf. Bence de çok güzel balkon var otelimizde. Biz de sırf <laughs> gece 11 oluyor. Sırf balkonu değerlendirelim diye kahve yaptık. Balkonda oturuyoruz. Ama balkon çok tatlı. Bu otelde çok güzel. Zaten otel o da vlog da gelir. Şöyle. Ve çok soğuk. Yemin ediyorum yalandan sırf balkonda oturalım diye. Bu girdiğimiz haller.
Bir çek bunları, git buraya oturayım.
Evet arkadaşlar. Ya ben balkon olmasına bayıldım. Şu an çok keyifliyim. Seni bilmiyorum.
Ben de çok keyifliyim.
<laughs> Sevde değil ama.
Sen az.
Evet. Gruptan bir kişi elendi <laughs> arkadaşlar. Yemin ediyorum bu soğukta sırf balkonda kahve keyfi yapalım diye üzerimize montlarımızı giydik ve balkondayız. Ama bence bu zamanlar çok daha kıymetli oluyor. Daha çok zevk alınan dakikalardan biri. Çünkü birisi hadi 2 saatiniz var çabuk gezin gelmiyor. Ve burada öz eleştiri yapacağım. Turlarda işte şu şey oluyor. Evet 7 günde 5-6 ülke geziyorsun ama haldır huldur yani haldır huldur <laughs> götünde turbo var gibi geziyorsun yani. Bu biraz yorucu oluyor. Ama güzel. Bir daha böyle tura gelirsem böyle geniş çaplı bir tura gelmem. Mesela 3-4 günlük Budva tatili var.
Bu güzel.
Ben Karadağ sadece.
Karadağ tekrar gelelim.
Aynen. Yansımam gözüküyor mu? Çok az.